Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Kur'an ayetleri ışığında Hanımlar Rehberin isimli eserin ailelerin manevi bakımında, manevi terapisindeki önemi üzerinde duruyorduk. Bugün yine Hanımlar Rehberi'ndeki yedinci ricayı okuyacağız inşallah. Yedinci rica, bir zaman ihtiyarlığımın başlangıcında eski Said'in gülmeleri yeni Said'in ağlamalarına inkılap ettiği hengamda Ankara'daki ehli dünya beni eski Said zannedip oraya istediler. Gittim. Bu okuduğumuz ricalar imanın hakikatlarından teselliye muhtaç olan insanlığa verilen ümit ilaçları. Bediüzzaman Hazretleri kendi yaşadığı hayat içerisindeki geçirdiği hallerden aldığı dersleri Kur'an'ın hakikatlarıyla birleştirip bize çok güzel, tesellidar Kur'an'ın hakikatlarından ilaçlar sunmakta adeta. Bugün de okuduğumuz mevzu yine aynı onun yaşadığı hallerden çıkardığı derslerden bir tanesi. Güz mevsiminin ahirlerinde Ankara'nın benden çok ziyade ihtiyarlanmış, yıpranmış, eskimiş kalasının başına çıktım. O kala tahaccür etmiş, yani taş, taşlaşmış, tahaccür etmiş, hadisat-ı tarihiye suretinde bana göründü. Senenin ihtiyarlık mevsimiyle benim ihtiyarlığım, yani güz mevsimi olduğu için senenin ihtiyarlığı olmuş oluyor. Kendisi zaten yaş olarak ihtiyarlık mevsiminde oluyor. <clears throat> Kalanın ihtiyarlığı, kalada eski bir kala. Beşerin ihtiyarlığı ahir zaman olduğu için beşer de ihtiyarlamış artık, insanlığın sonuna gelinmiş. Şanlı Osmanlı Devleti'nin ihtiyarlığı, Osmanlı Devleti de artık ihtiyarlamış.
Sonuna gelmiş. Ve hilafet saltanatının vefatı ve dünyanın ihtiyarlığı, dünyanın da ahir zaman olması itibariyle ihtiyarlamış. Bana gayet hazin ve rikkatli ve firkatli bir halet içinde o yüksek kalada geçmiş zamanın derelerine ve gelecek zamanın dağlarına baktırdı. Ve baktım, birbiri içinde beni ihata eden dört beş ihtiyarlık karanlıkları içinde Ankara'da en kara bir halet ruhiye hissettiğimden bir nur, bir teselli, bir rica aradım. Burada bir haşiye var. O zaman bu halet ruhiye Farisi bir münacat suretinde kalbe geldi, yazdım. Ankara'da Hubab Risalesi'nde tab edilmiştir. Sağa, yani mazi olan geçmiş zamana bakıp teselli ararken bana mazi, pederimin ve ecdadımın ve nevimin bir mezar ekberi suretinde göründü, teselli yerine vahşet verdi. <clears throat> Sol tarafım olan istikbale derman ararken baktım. Gördüm ki benim ve emsalimin ve nesli atinin, gelecek nesillerin büyük ve karanlıklı bir kabri suretinde göründü. Ünsiyet yerine dehşet verdi. Sağ ile soldan tevahhuş edip hazır günüme baktım. O gafletli ve tarihvari nazarıma o hazır gün yarım ölmekte ve hareketi mezbuhanedeki ızdırap çeken cismimin cenazesini taşıyan bir tabut suretinde göründü. Sonra bu cihetten dahi meyus olunca başımı kaldırıp ömrümün ağacının başına baktım. Gördüm ki o ağacın tek bir meyvesi var. O da benim cenazemdir. O ağaç üstünde duruyor, bana bakıyor. O cihetten dahi tevahhuş edip, yani vahşete düşüp sıkılıp, başımı aşağıya eğdim. O ömür ağacının sağ, aşağısına, köküne baktım. Gördüm ki o aşağıda olan toprak, kemiklerimin toprağıyla mebde-i hılkatimin toprağı birbirine karışmış bir surette ayaklar altında çiğneniyor gördüm.
Yani insan topraktan yaratılmış, tekrar cenazesinin de toprağa karışmış olması sanki o ilk yaratılışındaki toprakla o son hali birleşmiş oluyor. O da derman değil, belki derdime dert kattı. Sonra mecburiyetle arkama baktım. Gördüm ki esassız, fani olan dünya hiçlik derelerinde ve yokluk zulümatında yuvarlanıp gidiyor. Derdime merhem ararken zehir ilave etti. O cihette dahi hayır göremediğimden ön tarafıma baktım. İleriye nazarımı gönderdim. Gördüm ki kabir kapısı tam yolumun üstünde açık görünüp ağzını açmış bana bakıyor. Onun arkasında ebed tarafına giden cadde ve o caddede giden kafileler uzaktan uzağa nazara çarpıyor. Ve bu altı cihetten gelen dehşetlere karşı bana nokta-i istinat, bir dayanak noktası ve silah-ı müdafaa olacak cüzi bir cüz-i ihtiyariden başka bir şey elimde yok. O hadsiz ağda düşman ve hesapsız muzır şeylere karşı, o zararlı şeylere karşı tek bir silah-ı insani olan o cüz-i ihtiyari hem nakıs, hem kısa, hem aciz, hem icatsız olduğundan kespten başka bir şey elinden gelmez. Ne geçmiş zamana geçebilir, ta ondan bana gelen hüzünleri sustursun ve ne de istikbale hulul edebilir, ta ondan gelen korkuları men etsin. Geçmiş ve geleceklere ait emellerime ve elemlerime faydası olmadığını gördüm. Bu altı cihetten gelen dehşet ve vahşet ve karanlık ve meyusiyet içinde çırpındığım hengamda birden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın semasında parlayan iman nurları imdada yetişti. O altı ciheti o kadar tenvir edip ışıklandırdı ki, gördüğüm o vahşetler, o karanlıklar yüz derece tezahüf etseydi, yüz derece daha artsaydı, yine o nur onlara karşı kafi ve vafi idi. Bütün o dehşetleri birer birer teselliye ve o vahşetleri birer birer ünsiyete çevirdi. Şöyle ki, İman, o vahşetli geçmiş zamanın mezar-ı ekber suretini yırtıp, yani o büyük bir mezaristan kendisine görünmüştü. O mezar-ı ekber suretini yırtıp, ünsiyetli bir meclis-i münevver, yani onun çok sevdiği dostların toplandığı bir nurani meclis ve bir mecmai ahbap, onun dostlarının, ahbaplarının, sevdiklerinin toplandığı bir yer olduğunu bir aynel yakin, bir hakkal yakin gösterdi. Hem iman bir kabri ekber suretinde nazar-ı gaflete görünen gelecek zamanı sevimli saadet saraylarında bir ziyafet rahmaniye meclisi suretinde bir ilmel yakin gösterdi. Halbuki önce demek gafletle bakınca, iman gözlüğüyle bakmayınca büyük bir mezar herkesi içine almış, onu da içine alacak. Böyle bir dehşet verirken Kur'an'ın, imanın gözüyle bakınca ne oldu? O gelecek zaman saadet saraylarına ve Cenab-ı Hakk'ın ziyafet sofralarına davet şeklinde göründü. Hem iman, nazar-ı gaflete bir tabut vaziyetinde görünen hazır zamanı ve o hazır günün tabutiyet şeklini kırıp, o hazır gün uhrevi bir ticaretgah dükkanı ve şaşalı bir misafirhane-i Rahmani suretinde bil müşahede gösterdi. Demek hazır günde bizim için bir misafirhane ve ebedi hayatımız için ticaret yaptığımız bir yer, hazırlık yaptığımız bir yer, iman gözüyle bakıldığı zaman. Hem iman, nazar-ı gaflete, ömür ağacının başında cenaze şeklinde görünen tek meyvesi cenaze olmadığını, belki ebedi bir hayata mazhar ve ebedi bir saadete namzet olan ruhumun eskimiş yuvasından yıldızlarda gezmek için çıktığını bir ilmel yakin gösterdi. Hem iman, kemiklerimle mebde-i hılkatimin toprağı, ayak altında ehemmiyetsiz, mahvolmuş kemikler olmadığını, belki o toprak, rahmet kapısı ve cennet salonunun bir perdesi olduğunu sırrı iman ile gösterdi. Hem iman, Nazar-ı gafletle arkamda hiçlikte, yokluk karanlığında yuvarlanan dünyanın vaziyetini sırrı Kur'an ile gösterdi ki, o zahiri zulümatta yuvarlanan dünya ise vazifesi bitmiş, manasını ifade etmiş, neticelerini kendine bedel vücutta bırakmış, bir kısım mektubat-ı samadaniye ve sahaif-i nukuşu sübhaniye olduğunu gösterdi. Dünyanın mahiyeti ne olduğunu bir ilmel yakin bildirdi. Hem iman, ileride gözünü açıp bana bakan kabri ve kabrin arkasında ebede giden caddeyi nuru Kur'an ile gösterdi ki, o kabir kuyu kapısı değil, belki alem-i nurun kapısıdır. Ve o yol ise hiçliğe ve ademistana değil, belki vücuda, nuristana ve saadeti ebediyeye giden yol olduğunu tam kanaat verecek bir derecede gösterdiğinden dertlerime hem derman hem merhem oldu. Hem iman, o elinde pek cüzi bir kesb bulunan, cüzi bir cüz-i ihtiyari yerine o hadsiz düşman ve zulmetlere karşı gayrimütenahi bir kudrete istinad etmek ve hadsiz bir rahmete intisap etmek için o cüz-i ihtiyarinin eline bir vesika veriyor. Belki de iman o cüz-i ihtiyarinin elinde bir vesika oluyor. Hem o cüz-i ihtiyari olan silahı insani, gerçi zatında hem kısa, hem aciz, hem noksandır. Fakat nasıl ki bir asker cüz'i kuvvetini devlet namı hesabına istimal ettiği vakit binler derece kuvvetinden fazla işler görür. Öyle de yani bir asker devlete intisap ettiği zaman gücünün binler katı üzerinde artık devlet kuvvetine dayanarak bir güç kazanmış olduğu gibi öyle de sırrı imanla o cüzi, cüz-i ihtiyari Cenab-ı Hak namına onun yolunda istimal edilse, yani iradesini Allah'ın külli iradesine teslim edip onun namına kullanmış olsa beş yüz sene genişliğinde bir cenneti dahi kazanabilir. Hem iman geçmiş ve gelecek zamana nüfuz edemeyen o cüz-i ihtiyarinin dizginini cismin elinden alıp kalbe ve ruha teslim eder. Ruh ve kalbin daire-i hayatı ise cisim gibi hazır zamana münhasır olmadığından pek çok seneler maziden, pek çok seneler istikbalden daire-i hayatına dahil olduğundan o cüz-i ihtiyari cüziyetten çıkıp külliyet kesbeder.
Zamanı mazinin en derin derelerine kuvveti iman ile girebildiği ve hüzünlerin zulmetlerini def edebildiği gibi nur-u iman ile istikbalin en uzak dağlarına kadar çıkar, korkuları izale eder. İşte ey benim gibi ihtiyarlık zahmetini çeken ihtiyar ve hemşire ihtiyareler, madem elhamdülillah biz ehli imanız ve madem imanda bu kadar nurlu, lezzetli, sevimli, şirin defineler var ve madem ihtiyarlığımız bizi bu definenin içine daha ziyade sevk ediyor, elbette imanlı ihtiyarlıktan şekva değil, belki binler teşekkür etmeliyiz. Allah bizi o imanlı ihtiyarlardan etsin inşallah. Gelecek sohbetimizde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.